Değerli öğrencim hoş geldin. 8. sınıf fen bilimleri videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mevsimler ve iklimin konu anlatım kısmı bitmişti. Şimdi sırada soru çözümü var. Evet, seni bekliyorum demiştim. Sen de geldin, hoş geldin. Haydi bakalım başlayalım. Aşağıdaki görselde 21 Haziran tarihinde dünyanın güneş karşısındaki durumu gösterilmiştir. Buna göre 21 Haziran'da durumlarından hangileri yaşanır? Hemen videoyu durdurup soruları kendin çözüyorsun. Tüm soru çözüm videolarımızda bunu yapıyorsun. Anlaştık mı? Şimdi videoyu durdur. Ben videoyu durdurup doğru cevabı verdiğini sayıyorum ve soruyu çözmeye başlıyorum. 21 Haziran tarihinde öncüllere bakmadan şunu söylemem gerekiyor. 21 Haziran tarihinde Kuzey Yarımküre yaz yaşarken Güney Yarımküre ise kış yaşar. Kuzey Yarımküre'de hani yazın başlangıcı dedik ya, en uzun gündüz yaşanır. Güney Yarımküre'de ise en uzun gece yaşanmaktadır. İlk öncül o zaman doğru. Güney Yarımküre'de en uzun gece yaşanır. Evet, bu doğru bir öncül. Geldik 2'ye. Dünya üzerindeki tüm noktalarda gece gündüz süreleri eşittir. Hemen bir çığlık atıyorsun. Gece gündüz süresinin eşitlendiği ekinoks tarihleriydi. 21 Mart ve 23 Eylül. Ama soru da bize 21 Haziran'ı göstermiş. O zaman ikinci öncül yanlış sevgili dostum. 3 ile devam ediyoruz. Kuzey Yarımküre'de sonbahar mevsimi sona erer, kış mevsimi başlar ifadesi yanlıştır. Zaten dersin başında söylediğim gibi 21 Haziran tarihinde KYK'da yaz yaşanmaya başlıyor. Üçüncü öncül kış mevsimi yaşanmaya başlar demiş. Yanlış bir ifadedir. O zaman doğru cevabımız A seçeneği, yani yalnız 1. Yandaki grafikte 21 Aralık'ta X, Y ve Z şehirlerinde yaşanan gece gündüz sürelerini göstermektedir. Bu grafiğe göre X, Y ve Z şehirlerinin dünya üzerindeki konumları aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Hemen geriye doğru yaslan ve derin bir nefes al sevgili dostum. Çünkü 21 Aralık tarihinde Kuzey Yarımküre'de kışın başladığını, Güney Yarımküre'de ise yazın başladığını zaten biliyorsun. KYK'da kış başlıyorsa kışın geceler daha uzundu. Hatta 21 Aralık tarihinde ülkemiz Türkiye'de en uzun gece yaşanmaktadır. O zaman grafiğe baktığımda şunu görmekteyim. Gece süresinin en fazla olduğu şey Y. O zaman Y'nin kesinlikle kuzey yarımkürede olması gerekiyor. Çünkü Y'de geceler gündüzlerden daha uzun. Peki hocam ekvatorda nasıl olmalı? Ekvatorda gece ve gündüz süresi eşitti. O zaman ekvator içine Z'yi yerleştirdim. Güney yarımkürede yaz yaşandığı için, yaz başladığı için ve en uzun gündüz olduğu için de X almam gerekiyor. O zaman olayı toparlıyoruz. KYK'da Y, GYK'da X, ekvatorda ise Z yer almalı sevgili dostum. Umarım doğru yapmışsındır. Doğru cevabımız Bursa, yani B seçeneği. Güneş ışınlarının dik geldiği bölgede birim yüzeye aktarılan ısı enerjisi miktarı fazla olur. Buna göre dünya üzerine gelen güneş ışınlarının belirtilen noktalardan hangisine daha fazla ısı enerjisi aktarmıştır diye soruyor. Yapman gereken şey çok basit. Hemen elimi açtım. Elimi yüzey olarak düşün. Eğer güneş ışınları yatay açıyla gelirse Birim yüzeye aktarılan enerji az olurdu. Eğer güneş ışınları dik açıyla gelirse birim yüzeye aktarılan enerji miktarı fazla olur. Yani orada yaz yaşanırdı. O zaman 90 dereceyi yakalamam lazım. Şekle baktığında sence hangi tarihi göstermek istemiş? Bence 21 Aralık. Çünkü 21 Aralık tarihinde güneş ışınları soldan sağa doğru hareket ediyor. Şekil tam olarak bu. K, L, KYK'da yani kuzey yarımkürede, M ekvator bölgesinde, N oğlak dönencesinde yani güney yarımkürede. Sence hangisine dik açıyla gelebilir? Bence Oğlak dönencesine dik açıyla gelir. Çünkü 21 Aralık tarihinde güney yarımküre yaz yaşarken kuzey yarımküre kış yaşıyordu. Yaz yaşanması için dik açıyla gelmesi gerekiyordu. Bu tarihte güneş ışınları N bölgesine dik açıyla gelir ve buna bağlı olarak da birim yüzeye aktarılan enerji miktarı artar. Eğer bu soruyu anlamadıysan hemen Mevsimler İklim'in ilk videosunu izlemen gerekiyor. Orada ben sana şöyle şöyle şeyler yapmışım. Onu bir izle. Ondan sonra bir kez daha bu videoyu izlemeni tavsiye ederim. Bize yengeç dönencesini, ekvatoru ve oğlak dönencesini vermiş. Yengeç dönencesinde K, ekvatorda L, oğlak dönencesinde ise M noktasını göstermiş. Ve 4 öğrencinin yorumları var. Bu yorumlardan yola çıkarak hangisinin yanlış olduğunu tespit etmemiz istenmiş. Ahmet'le başlıyoruz. 21 Haziran tarihinde güneş ışınları L noktasına dik açıyla düşmektedir. Hemen L'ye baktığımızda ekvatoru görmekteyiz. Ama sen şunu biliyorsun değil mi? 21 Haziran tarihinde güneş ışınları yengeç dönencesine dik açıyla düşer. Yani aslında K noktasına dik açıyla düşer. O zaman Ahmet'in yorumu yanlış. Ahmet'e çarpı attık. Ama soru bitti mi? Yok, devam edeceğiz. Cevap zaten A seçeneği ama diğer öğrencilerin yorumlarını merak ettik. Bir bakalım ne demişler. Esra demiş ki 21 Aralık tarihinde güneş ışınları M noktasına dik açıyla düşer. Doğru. 21 Aralık'ta güneş ışınları Oğlak dönencesine yani sorudaki M noktasına dik açıyla düşmektedir. Caner, güneş ışınları L noktasına yılda iki kez dik açıyla düşer. Doğru. 21 Mart tarihi ve 23 Eylül tarihlerinde, ekinoks tarihlerinde gece ile gündüzün eşit olduğu bu tarihlerde güneş ışınları ekvatora dik açıyla düşmüyor muydu? Evet. O zaman yılda iki kez mi düşüyor? Yine evet. O zaman Caner doğru yapmıştır. Son olarak Buse'ye bakalım. K noktasında 21 Haziran tarihinde en uzun gündüz yaşanır. Harikasın Buse. Doğru biliyorsun. O zaman cevabımız Ahmet, yani cevap A seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi bir iklim bilimcinin yani klimatoloğun öncelikli çalışma konularından biridir? Hemen arkana yaslanıp derin bir nefes alıyorsun. Çünkü biz bu konuyu çok detaylı bir şekilde ele aldık. Hatta dersimizin sonunda bir tablo oluşturmuştuk. Eğer o tabloyu düzgün bir şekilde öğrendiysen bu soruyu gözün kapalı çözmelisin. Evet, cevabımız Diyarbakır. Çok basit bir soruydu. A, B, C seçeneklerinde bir meteoroloğun yani bir hava olayları uzmanının yapması gerekenlerden bahsetmiş. Fakat D seçeneğinde bir klimatoloğun görevinden bahsetmiştir. Yani küresel ısınmanın etkilerini incelemek klimatoloğa ait bir özelliktir, bir görevdir.
Kürenin ortalama sıcaklığındaki artış ve iklimlerde oluşan değişiklikler küresel iklim değişikliği olarak adlandırılmaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi küresel iklim değişikliğinin sonuçlarından biri olamaz diye sormuş. A. Sıcaklık artışı. Bu iklim değişikliğinin bir sonucudur. B seçeneği. Buzulların ve kar tabakalarının erimesi. Bu da yine aynı şekilde iklim değişikliğinin bir sonucuyken C seçeneği yani tarım ürünlerinin artması iklim değişikliğinin bir sonucu değildir sevgili dostum. Cevabımız C seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi iklim ile ilgilidir? Hemen A seçeneğiyle başlıyorum. Antalya'da hafta boyunca ortalama sıcaklık 35 Celsius olacaktır. Hava olayıdır sevgili dostum. Çünkü tahmin yapmış ve bir haftalık süreçten bahsetmiş. B seçeneği. Mersin'de yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlıdır. İşte aradığımız seçeneği bulduk. Cevabımız B seçeneği ama C ve D seçeneklerine de bakacağız. Tunceli'de akşam saatlerinde şiddetli rüzgar beklenmektedir. Yine hava olayından bahsetmiş. D seçeneğinde ise Malatya'da öğleden sonra şiddetli yağış görülecek demiş. Yine A ve C seçeneğinde olduğu gibi bir hava olayını aktarmış. Doğru cevabımız B seçeneğidir sevgili dostum. Bu soru daha önce çözdüğümüz soru kalıplarına benziyor aslında. Bize tarihi vermemiş. Hani vardı ya bizim 4 önemli tarihimiz: 21 Aralık, 21 Mart, 21 Haziran, 23 Eylül. Bu tarihlerden bahsetmemiş. Ya sağ tarafta bir görsel vermiş. Bu görselden yola çıkarak o tarihi belirleyip yorum yapmamızı istemiş. Evet, 21 Aralık'tan bahsetmiş aslında. 21 Aralık tarihinde Kuzey Yarımküre'de kış, Güney Yarımküre'de ise yaz yaşanmaktaydı. O zaman hiç seçeneklere bakmadan şunu söyleyebilir miyim? K, M ve L noktalarında kış yaşanmalı, N noktasında ise yaz yaşanmalı. O zaman doğru cevabımız B seçeneğidir. M'de kış yaşanır ifadesi doğrudur sevgili dostum. Aşağıda M bölgesinden K bölgesine doğru olan bir rüzgar gösterilmiş. Klasik bir yüksek basınç alçak basınç sorusu. Hiç öncüllere bakmadan şu yorumları yapıyor olman gerekiyor. M bölgesi yüksek basınç alanı iken K bölgesi alçak basınç alanıdır. Buna bağlı olarak M'de hava alçalmıştır. K bölgesinde ise hava yükselmiştir. Hemen ilk öncüle başlıyorum. M bölgesinde yüksek basınç alanı oluşmuştur. Bunu zaten söyledik. Çünkü rüzgarın yönü yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğruydu. İkinci öncül. K bölgesinde hava yoğunluğu M bölgesindeki hava yoğunluğundan daha azdır. Bu ifade yine doğru. Çünkü yüksek basınçta hava yoğunluğu daha fazlaydı. 3. K bölgesinde ısınan hava yükselmiştir ifadesi bizim için doğru. Zaten anlatırken de ne demiştim? Hava yükseliyor demiştim. K bölgesinde hava yükselmiş, M bölgesinde hava alçalmıştır sevgili dostum. O zaman doğru cevabımız Diyarbakır seçeneği olacaktır.